Her gün güncel ve düzenli videolarla TürkSavunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Kanalımıza abone olup, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Dünyanın ilk silahlı insansız hava aracı gemisi ve Türkiye'nin en büyük askeri gemisi TCG Anadolu, Çin basınında da yer buldu. Caixin dergisinde yayımlanan makalede, Türkiye'nin dünyada yerli uçak gemisine sahip birkaç ülkeden biri haline geldiği ve Türk donanmasının küresel deniz gücü sıralamasında 10'unculuğa yükseldiği belirtildi. Türkiye'nin en büyük askeri gemisi TCG Anadolu'ya ilgi artarak sürüyor. TRT Haber'de yer alan habere göre, Türk donanmasının envanterine giren TCG Anadolu, bu defa Çin basınının gündeminde yer aldı. TCG Anadolu gemisini mercek altına alan Caixin dergisinin diplomasi ve seçimlerde etki yaratan denizdeki gelişme başlıklı makalesinde, Mavi Vatan doktrini uyarınca Türkiye'nin son yıllarda denizlerdeki çıkarlarına, deniz gücü inşasına daha fazla önem verdiği vurgulandı. Makalede, Türkiye, dünyada yerli uçak gemisine sahip birkaç ülkeden biri haline geldi denildi. Geminin %70'inin bağımsız olarak, hafif uçak gemileri, amfibi hücum gemileri ve çıkarma gemilerinin entegrasyonu sonucu inşa edildiği kaydedildi. Makalede, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geminin dünyanın her köşesinde askeri ve insani operasyonlar yürütebileceği açıklaması hatırlatıldı. Savunma sanayine yapılan yatırımların artmasıyla Türk donanmasının küresel deniz gücü sıralamasında 10'unculuğa yükseldiği belirtildi. Çin'de yayınlanan dergi, AK Parti'nin iktidara gelmesinden sonra donanmanın gelişiminin Türkiye'nin dış politikasında taşıdığı öneme dikkat çekerken denizlerde enerji kaynaklarının bulunması, ekonomi ve taşımacılığın geliştirilmesi için adımlar atıldığı da belirtildi.